Son sözüm, beni ben yapan, Fatih Terim'i imparator diye bağrına basan,
Ne zor oldu, kalp yoruldu.
iyi günümüzde de kötü günümüzde de daima yanımızda olan muhteşem Galatasaray taraftarına.
Yalnız aşkla, yalnız aşkla
Ben ne sizden ne de Galatasaray'dan ayrılmadım. Ayrılmam.
Yalnız aşkla,
Ben ne sizi ne de Galatasaray'ı bırakmadım.
Gel bildiğin ne varsa sat gel.
Bırakmam.
Gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim.
Şimdi elimi kalbime götürüyorum.
Dön gel, vaktimiz daraldı zaten.
Kalbime koyuyorum. Galatasaray taraftarının benim için yaptıklarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Gel bildiğin ne
kırk yıl içinde
gözüm yok para pulda, yalnız sanadır bu hasretim.
hakkım varsa hepsini Galatasaray taraftarına ve Galatasaraylılara helal ediyorum.
Dünyada yen inadı sevdim.
Siz de hakkınızı bana helal edin. Teşekkür ederim. İyi günler.